Patates fiyatlarında yaşanan son günlerdeki yükselişe patates satıcılarından ve patates alan vatandaşlardan tepki var. Haberci Ertan İnal, KRT Haber adına Cumartesi pazarında patates satan pazarcı esnafı ve alışveriş yapan Balıkesirlilerle görüşerek son günlerde patates fiyatlarında meydana gelen yükseliş ve patates ithalatı düşünülmesiyle ilgili röportajlar yaptı.
Patates fiyatlarında bir yükselme var. Neden acaba kaynaklanıyor bu?
Bilmiyorum efendim dışa mı gidiyor bilmiyorum yani. Ee, dışa da gidebilir. Bu arz meselesi.
Genelde e, bizim Balıkesir'de patates az mı tüketiliyor?
Tabii büyük şehirlere nazaran bizim az tükeniyor efendim. Tabii.
Büyük şehirden mi çekiyor malı?
Evet. İstanbul, Ankara, İzmir. Mesela büyük şehirler çok iyi efendim. Tabii.
Evet.
Diğerinde kıt değil ha ondan kaynaklanıyor herhalde.
Evet. Ee, başka illere mi? Büyük illere mi gidiyor genelde patates?
Vallahi ihracat var değil ha o yüzden bilmiyoruz yani. Dışa ihracat var değil.
Evet.
Vallahi herhalde bol değil de onun için. Bol, bol olsa ucuz olur.
Evet.
Bol olmadığı için.
Şu an nasıl sattınız patates? Hangi yörenin?
Bu Ödemiş, İzmir Ödemiş.
Evet. Ee, kaç para veriyorsunuz kilosuna falan?
3 kilo 5 lira.
Evet. Patates fiyatları nasıl buluyorsunuz efendim?
Fazla.
Neden kaynaklanıyor sizce?
Neden olacak? Hükümetin zam politika, politikalarından kaynaklanıyor.
Evet. Yurt dışından e, patates ithalatını nasıl düşünüyorsunuz?
Hiç de yurt dışında hiçbir şey ithalatını da iyi düşünmüyorum.
Evet. Peki efendim, iyi günler.
Hepsi GDO'lu, krediyle oynanmış. Hepimizi zehirliyorlar. Ben hiç iyi düşünmüyorum yani. Kendi yerli, eskiden olduğu gibi halkın yerli bir üretmesini istiyorum.